İşler. Ee, arkadaşlar bugün itibariyle vlog video çekmeye başlayacağım. Allah izin verirse tarım videoları. Çoktandır kafamdaydı aslında ama bir türlü ne diyeyim vaktim mi olmadı yoksa çok mu üzerine düşmedim mi bilmiyorum ama çok seviyorum, hani böyle videolar izlemeyi çok seviyorum. Kendim de bu işte uğraşıyorum ve video çekebilme imkanımın olduğunu düşünüyorum. Yani mümkün mertebe artık size video paylaşacağım. Şu an için telefondan devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda kameraya geçmeyi de düşünüyorum. İnşallah nasip varsa. Bakalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Evet arkadaşlar, nadas yapıyoruz şimdi. Bugün son gün. Ee, bugün biter büyük ihtimal. Bu tarlada biraz sıkıntılı. Hem yokuş hem de bayağıdır doğru düzgün sürülmemiş. Yeni aldık bu tarlayı da. seksen üç dönüm olması lazım herhalde. İki tane beş bin dört yüz elli sürüyoruz. Traktör olarak iki tane beş bin dört yüz elli var Massey Ferguson. Bir tane üç yüz doksan sekiz var. Bir tane de iki yüz seksen beş var. O şekilde ee, bunlar gayet yeterli oluyor yani. Hele bu iki tane elli gerçekten hiç dayanmıyor. Daha büyük traktörler kullanan arkadaşlar vardır. Onları tahmin edemiyorum gerçekten ne yapıyorlar. Yani işi nasıl buluyorlar. Ama ben de bunu beş bin yedi yüz serisine ya da altı bin yedi yüz serisine geçirmeyi düşünüyorum. Nasip olursa inşallah bu yaz. Çekirdek ekiyoruz, pancar ekiyoruz. Arpa, buğday, nohut. Ağırlık olarak arpa var tabi. Ondan sonra bu sene bir tohumluk olması için bir elli dönüm kadar buğday ektik. Daha sonra işte nohut var beş yüz dönüm. üç yüz küsür çekirdek var. Beyaz çekirdek. Yani e, beyaz dediğim eğlencelik ama hibrit Çin çekirdeği. Ondan sonra e, pancar var. Pancar ekiyoruz. Pancarda bir doksan beş dönüm falan. Arkadaşlar tarla çok zorlayıcı gerçekten. Gerçekten traktör şu an bütün zor koşullarda sınanıyor. Tarla, e, taş var, yokuş, çok sıkı e, ayrık var. Ayrığı çiftçilikle uğraşan arkadaşlar iyi bilir. Harbiden bayağı zorluyor. Arkadaşlar telefonla da sallanabilir. Ya da sesimi falan net alamayabilirsiniz. Yani bilmiyorum, daha önce hiç denemedim.
Ama şimdilik böyle idare edeceğiz. Evde kalmaya çalışın. Şu günler de çok sıkıntılı günler biliyorsunuz. Biz işimiz gereği evde kalamıyoruz. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Siz merak ettiğiniz soruları yorumlarda mutlaka yazın. Neresini beğendiniz, neresini beğenmediniz. Beğenmediyseniz beğenmedim. Beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bana destek olmayı ihmal etmeyin. Ee, hobi olarak yapacağım bir iş. Hani takipçi sayısı ne kadar fazla olursa o kadar severek yapacağımı düşünüyorum. Şimdi ne kadar çok kitleye iletişim edersem ya da pardon ne kadar çok kitleye hitap edersek o kadar hoş olur diye düşünüyorum. Bu şekilde yani tarla harbi yokuş. Yani ben bu traktörün hararetinin yarıyı geçtiğini ilk defa bu tarlada gördüm. Ve şu havada, havada gayet normal, ne sıcak ne soğuk. Belki dışarıda dursam üşürdüm de. Arkadaşlar bunun diferansiyelini kapatmaması beni çok gıcık ediyor gerçekten. Yani dif- diferansiyeli de bu arada ilk defa burada kullanıyorum. Ee, dönüşte az önce dönmedi traktör fark ettiyseniz. Çünkü diferansiyeli kapatmadı. Yani diferansiyeli ben başa gelmeden önce, başa gelmeden bir miktar önce kapatmazsam traktör kendi yetiştiremiyor. Yani traktör dönmüyor. Mesela diyelim burada açtım ya. Burada açtığımı şu an burada açmıyorum. Sadece yokuş çıkarken açıyorum aslında da. Mesela burada açtığımı normalde arkadaki pulluğu kaldırdığım zaman kendi kapatması gerekiyor. Kapatıyor da ama bırakmıyor. Ee, bakın şu şekilde göstereceğim size. Bakın şu an kendinin kapatmasını istedik. Ama burada aldı bak. Hayret. Az önce almamıştı. Videoda görürsünüz zaten az önce almadığını. Bizim buralarda yokuş arazimiz öyle çok fazla yok. Hani aşırı bir yokuş arazimiz yoktu buna kadar. Bu gerçekten bayağı yokuş. Bu iki bin on beş model. Şu da iki bin on yedi. Geçtiğimiz yazda almıştık onu. O iki yüz saatte. Bu dört bin kırk. Traktörden çok memnunum Allah'a şükür. Yani daha sanayi yüzü görmedik. Sıfırından beri bizde bu. Gerçekten çok güzel bir traktör olmuş.
Ee, mesela ben bizim bu civarda New Holland kullanan arkadaşlar da biliyorum. Var tanıdıklarım falan. İşte Hattat, Valtra falan onları da kullanan var. Yani herkes arazisine göre traktör seçiyor. O ayrı mesele ama yani bu saate gelip de sanayiye gitmeyen başka bir marka gerçekten görmedim. Hani Fendt bilmiyorum. Fendt ne durumda? Claas için de bir şey diyemeyeceğim. Claas da bilmiyorum. Deutz var. Onu da bilmiyorum arıza konusunda ama New Holland, Hattat, Valtra, ondan sonra başka Hars, işte bu yeni çıkan Gold, o bu üç bin yüz beşlerin falan örneğini yapan B T Gold mu artık bilmiyorum adını tam olarak. O mesela bizim buradan bir tanıdık abi almıştı. on dönüm bir tarlaya gitti, süremeden bozuldu traktör. Daha aldı, tarlaya gitti, on dönüm süremeden bozuldu yani. Ha belki fabrikasyon olarak bir hataydı falan bilmiyorum ama yani sonuç olarak hoş bir görüntü veremedi. Yoksa ben gerçekten çok heves etmiştim yani üç bin yüz beş gibi bir traktörün sıfırının çıkması. E, üstünde de Deutz motor var yani onun. Çok güzel kaliteli bir motor olmuş aslında ama işte dediğim gibi böyle bir sıkıntı yarattı. Arkadaşlar videolarda ne yapmam gerektiğini bana yardımcı olursanız çok daha güzel sonuçlar alabiliriz. Yani ben çekerim, sıkıntı yok. Siz de istediğiniz tarzdaki videoları yorumlara yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Eleştiriye kesinlikle açığım. Bu şekilde. Biçer döver işiyle de uğraşıyoruz. Biçer döver de yapıyoruz. Ee, Yozgat, Sivas, Çorum, Alaca o taraflara gidiyoruz. Ama Güneydoğu'ya gitmiyoruz. Güneydoğu'ya da burada kendimizin pancar, çekirdek falan olduğu için onların sulamasıyla uğraşıyoruz. Gidemiyoruz o yüzden. İşler bayağı yoğun. Yani o Güneydoğu sezonunda işlerimiz yoğun oluyor. Biçer döverle falan da gayet çok video çekeceğim. Yani ben elimde video çekecek çok işimin olduğunu düşünüyorum. Ama yeter ki izleyen olsun, beğenen olsun, eleştiren olsun. Şurası şöyle olmuş, şöyle yapsan daha güzel olurdu diyenler olsun. Yani bu şekilde. Şu an ilk videom olduğu için çok da konuşacak bir şey bulamıyorum doğrusu. Aslında e, o diğer çeken arkadaşları izlediğim zaman insan kendince diyor hani e, daha çok video çekmesi lazım, hani daha çok şey yapması lazım falan. Lakin işte kısıtlı, mesela nadas yapıyorsun, nadas. Kazaya çekeceksin, kazaya. Hani o şekilde olduğu için bayağı sıkıntı.
Ve buralar seneye muhtemelen buğday ya da arpa olur. Normalde bizim buraya önceden çok nohut ekilmiyordu. Ekiliyordu ama çok değildi. Bu nohudun yedi lira ettiği dönemde, yedi lira ettiği dönemin bir sonraki senesi gerçekten burada aklınızın alabildiği her yer nohut oldu. Yani böyle anlatamayacağım kadar çok fazla nohut ekildi. İşte örnek veriyorum, köyün on bin dönüm arazisi varsa sekiz bin dönüm nohuttu. Kesinlikle emin söylüyorum yani. Bunu çok fazla nohut ekildi. İşte nohut para ediyor falan filan gibisinden arpa nohut, arpa nohut bizim buralarda nadas olmuyor yani. Çoğu çiftçi, bu bölgedeki çoğu çiftçi nadası bıraktı. Artık nohut, arpa, nohut, arpa o şekilde devam ediyor. Yeni yeni işte artık nadaslar tekrar başlıyor. Yani bence nadas yapılması gerekiyor yani. Nadas olması gerekenlerin başında geliyor. Daha sonra neden bahsedeyim size? İşte çekirdek de daha önce beyaz çekirdek ekiyorduk. Eğlencelik deriz biz ona burada. Beyazdan vazgeçtik, artık hibrit ekeceğiz. Artık hibrit çekirdeğini üreteceğiz inşallah. Hibrit dediklerini biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum, böyle e, siyah beyaz çizgileri olan bir çekirdek. E, marketlerde en çok tercih edilen çekirdek. Hibrit dediğimiz çekirdek. Allah izin verirse üç yüz üç yüz elli dönüm çekirdek ektik. Önceden çok pancar ekerdik. Yıllık en aşağı iki yüz elli dönüm, iki yüz dönüm. Pancarı bıraktık. Şimdi bu sene bırakmıştık daha doğrusu. Birkaç sene ekmedik. Şimdi bu sene tekrardan ekmeye başladık. Bir doksan dönüm tekrar ektik. doksan beş mi doksan mı? Arkadaşlar traktörün gerçekten canı çıkıyor burada ya. Yani harbi yokuş. Şu karşı taraftaki üçgen yer zaten anlarsınız, o buranın eşi. Yani bölünmüş. Oradan da su falan akıyor. Orada kanal olduğu için süremiyoruz araya. Ee, Kırıkkale'liyim arkadaşlar bu arada. Kırıkkale'nin Keskin ilçesindeyim. Keskin'in bir köyünde yapıyoruz çiftçiliği. Takazlı köyü. Ee, kışları Kırıkkale'deyim. İş oldukça gelip gidiyorum. Yani bu şekilde. yirmi üç yaşındayım. Ondan sonra çiftçiliği gerçekten çok seviyorum. Yani çok severek yaptığım bir meslek. Hani bilmiyorum da benimki kimseninki gibi değil ya. <laughs> Harbiden çok seviyorum. Ondan sonra Ee, en çok biçer döverle uğraşmayı çok seviyorum. Yani en çok değil mi de biçer döverle uğraşmayı çok seviyorum. Traktör de aynı şekilde. Yani arkadaşlar böyle traktörlerle çalışmak gerçekten hiç zor değil yani. Ben daha önceden bakıyorum nasıl yapmışlar, nasıl etmişler, gerçekten iyi sabırlı insanlarmış yani. Ben şu an bile mesela bu traktörlerle yerine göre sıkıldığı, bunaldığı oluyor insanın. Ya mutlaka e, ben kendim iki yüz seksen beşlikle üç yüz doksan sekizde falan da yerine göre pulluk sürüyoruz. Yer sürüyoruz. Ya da nadas yapıyoruz. Yani yerine göre onlara da bindiğim oluyor. Hiçbir şekilde yanlış anlamayın beni. Yani ben de kullanıyorum. Benim e, şöyle bir ay öncesine kadar iki yüz seksen beşin tenten ederiz biz gölgelik. Gölgeliği yoktu. Düşünün yani <laughs> o sıcakların altında o şekilde çalışıyorduk. Bir dört yıldır falan, beş yıldır bu var. Geçtiğimiz yaz diğerini de aldık. Artık işler gerçekten çok daha kolay oluyor. Yani bugün Nadas'ın beşinci günü. Hep arka arkaya beş gün olmadı. Taş da var arkadaşlar, o yüzden biraz dikkatli gitmem gerekiyor. Ya beş gün arka arkaya çalışmadık ama üç gün bir çalıştık, yağmur yağdı. Bir dün bir de bugün devam ediyoruz. Bugün biter, buradan sonra bir iki parça kaldı. beş günde altı yüze yakın, yani beş yüz elli dönüm falan yeri beş günde sürüyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar var. Bunlar diyeceklerdir yani aynı traktörle ben günde yüz dönüm sürüyorum, siz iki traktörle süremiyor musunuz bunu falan filan. Sabah geç gelip akşam erken dönüyoruz arkadaşlar. İşte bu da e, şu an bir acele bir durum yok yani. O yüzden sıkı çalışmaya da gerek yok. Ondan sonra yavaş yavaş bir de e, parçaların arası uzak. Yani girdiğim en büyük tek tarla burasıydı mesela Nadas'ta. Bundan önce bir altmış vardı. İki tarla yan yana otuz beş dönüm yetmiş. Ama ayrı ayrı sürülüyor mesela. Ee, mesela benim bu iki traktörle bir günde iki yüz kırk iki yüz elli dönüm sürdüğüm zamanlar da olmuştu. O zaman sıkı çalıştığımız zamanlar. Bu ikisi vardı. Bir de iki yüz seksen beşte yardım ediyordu ufak tefek. Ondan sonra nohutları biz bu sene güzden ektik arkadaşlar. Her zaman işte bundan bir iki üç hafta önce falan nohut ekti bizim burada herkes. Biz güzden ekmiştik. Böyle Aralık ayında falan ekmiştik. Ondan sonra bu yabani domuz bizim burada çok fazla. Gerçekten çok da zararı vardı. Biz gördük dedik biz buralardan nohut biçemeyeceğiz bu sene. Allah şükür gayet güzel çıkmış yani. Hiç zarar yok derecesinde az. Çok az. Ondan sonra şimdi de çekirdeklere geliyor. Maalesef çekirdekte üç dört gündür gidiyorum ama yok. Yine denk gelmiyor.
Geldiği zaman avı yapıyoruz. Arkadaşlar kameranın açısıdır, şudur budur. Hani birçok sıkıntı olabilir. Çünkü ilk videom tam şey tam bilmiyorum. Yani izlediklerimden görüyorum mutlaka bir şeyler ama illaki profesyonel çekim yapacak değilim şu anda yani. O da zaman zaman olacak inşallah. Yakın zamanda kamera almayı düşünüyorum. Şu virüs bir belli olsun. Ne kargoya ne başka bir şeye güven olmuyor. Allah ülkemize zeval vermesin. Herkes elinden geleni yapsın. Benim gerçekten traktörümde kolonya falan hiç eksik olmaz. Islak mendilim, kolonya. Bundan önce de öyleydi yani. İnsan temiz olmalı. Siz de elinizden gelen temizliği yapın. Tarla daha önce sürülmemiş arkadaşlar hiç yani. Yoksa bu traktör bu kadar zorlanmaz burada. Bir de bura e, koyun sürülerinin, inek sürülerinin falan geçtiği bir yer. Bu şu an gittiğim bu düzlük. O kaynaklı biraz da ondan sertlik var ama yani tarla gerçekten sürülmemiş. Yani şu sürümlük, sür, şu sürümlük, pardon. Şu sürüm çok derin bir sürüm değil aslında ama bu tarlanın önceki işlemine göre gayet güzel. Ve bu kadar derinlik yeterli oluyor yani. Ee, çok fazla derin, biz o şekilde çalışmıyoruz yani. Çok derin, ben istemiyorum o kadar derin olmasını. Çünkü gerek de yok yani. Benim bir tane her tarlam vardı, Nadas tarlam. Tarla o kadar güzel oldu ki yani hiç ot bitmedi. Sürekli kazaya eksik olmadı. üç dört tane kazaya çektik. Çok derin sürmüştük tarlayı da. Tabi çok iyiydi. Derin sürdük. Şu an oranın ekimi, yani oradaki arpa şu anda seyrek. Mesela anız ekimine yaptığımız ekimler de var. Arpalar, nohut yeri falan. Nohut yeri gayet güzel ama oradaki seyrek. Ben bunu toprağın çok olduğu için, yani ben bunu ona yoruyorum. Toprak çok olduğu için bence. Evet, diferansiyelin, diferansiyelin faydasını gördük. Az önce açmamıştık diferansiyeli. Yokuşta kaldı. Gerçekten harika bir tarla yani. Yani böyle bir tarlada videoya başlamak da büyük bir ayrıcalık oldu.
Öyle arkadaşlar, çok yorucu. Ee, size boş video izletmek istemiyorum. Bu, bu videomda söyleyeceklerim bu kadar. Başlangıç olacak. Lütfen desteklerinizi çekmeyin benden. Yani herkes elinden geldiği kadar eşine, dostuna, tarım videolarını seven insanlara önersinler. Ben de elimden geldiği kadar düzgün videolar çekmeye çalışacağım size. Ee, İnşallah birbirimizden memnun kalırız. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle daha sonra.